Bir şey söyledi.
Farklı yani mutasyon, siz başta dediğiniz gibi öyle etkiler de var çünkü bir
Şimdi bundan sonra mutasyon, tabii tabii mutasyon bence muhakkak yapıyor. Devamlı da yapıyordur mutasyon.
evet, farklı belirtiler de, emareler de bu hafta gözlemlendi.
Tabii e, şeyi de görmek lazım mesela, hani dalgalardan bahsetmiştik seninle.
Evet.
E, bir baktık ki mesela Singapur'da bir dalga çıktı. Çin'de yeni bir dalga daha olup olmadığı daha.
Hı hı.
Çin hükümeti içeri doğru çok e, kapalı olduğu için orada ne olup ne bittiğini kimse bilemiyor. Yani tabii ki muhakkak haber alma teşkilatları bunların farkındadır. Ama genel itibariyle ne olduğunu bilmiyoruz. Yani Çin hükümeti en son bundan üç gün önce bin iki yüz altmış dört kişi e, daha vefat etti demişti koronadan, işte bu Covid on dokuzdan dolayı.
Hı hı.
Ama nereye gidecek göreceğiz. Şimdi şöyle,
Sizin söylediğiniz gibi bu arada yine program içinde konuşacağız ama programın ilk dakikalarında söylemeden geçemeyeceğim.
evet,
Ee, işte bakıyorsunuz Macron, İngiltere Dışişleri Bakanı, e, Trump zaten ortada. Birazdan Kerem Alkin Hoca'ya da sorarız ama bu ilk sizin öngörülerinizden olduğunuz için e, dünya e, Çin'e e, karşı dava açmaya kalkmazlarsa tazminat davası, siz o zaman görün demiştiniz.
evet.
Hepsinin Çin'e sesi yükseldi bu süreçte, tepki veriyorlar.
Şimdi hani e, Kerem'e bağlanınca belki Ferman Hoca da bunu çok net söyler ama ben bir öngörüde bulunup ondan sonra konuklarımızı bekletmeden girelim.
Hı hı. Evet.
Ben şöyle bakıyorum. Muhakkak ve muhakkak bu virüs çıkartılmış ve laboratuvar ürünüdür bana göre.
Hı hı.
Kim ne derse desin. Bu tarafa döndüğüm zaman da şöyle görüyorum. Bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde kayıplar yüz binlere yaklaşır. Yani altmış binin üzerinde bir kayıp olabilir. Ee, biraz da hem İngiltere hem Amerika biraz da bu kayıpları bana göre e, göz yumuyor gibi geldi. Çünkü ilk başta da dediler ya hani sürü bağışıklığı konusu filan.
Herkese bulaştı. Evet.
Yani şimdi şöyle bakacaksın Beyza, sen dünyanın en büyük laboratuvarlarını işleteceksin ve yirmi milyon, daha önce söylemiştik yine tekrarlayalım bu programı izleyenler için, yalnızca bir şirkete yirmi milyon internetten ve e, dijital ortamda simülasyon yaptıracaksın. Yani bu simülasyon ne demek? Yeni bir virüs çıkarsa bu ne olurla ilgili yirmi milyon tane, bakın abartması söylüyorum, burada belgesiyle göstermiştim.
Evet.
Bir simülasyon yapacaksın ve bu simülasyonun sonucunda da e, yeni bir virüs çıkacak.
Göstermişsiniz.
Aa biz de nasıl da ölüyoruz baksana filan diyeceksin. Ben bunun e, çok e, anlaşılır olduğunu inanmıyorum kişisel olarak. Yani dolayısıyla e, hatta rakamlar ne kadar çoğalıyorsa Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İngiltere'de Çin'e açılacak tazminat davası biliyorsun e, koronavirüs çıktıktan Amerika'ya doğru, batıya doğru gittiği anda hemen dedim ki tazminata hazır olsun.
Evet.
Çin'de şöyle bir şey olur. Çin ya bu tazminatı öder, ödemezse bölünür.
Sizin bildiğiniz Çin öder mi?
E, şimdi Çin diye bir yer bana göre çok yok.
Hı hı.
Hep bana hani bu Çin dediğimiz şeyin arkasında işte kocaman bir Li ailesinin işte biliyorsun Afyon Savaşları ile birlikte devam eden bir senaryo arkasında devriminin bile, Mao devriminin bile, komünizm devriminin bile Batılılar tarafından, yani Pentagon tarafından yapılmış bir operasyon. Bugün Osman Şişmanoğlu çok yakın arkadaşım, onunla konuşuyordum. Çok güzel bir örnek verdi, kulağını çınlatarak söylüyorum. Dedi ki Amerika Birleşik Devletleri tamamıyla yok olsa, hiç insan kalmasa, tek bir şey kalsa, Pentagon.
Hı.
Onu da alsak, Grönland'a koysak dedi. Dedi ki dünya nereden yönetilir? Yine Pentagon'dan devam edecek bu işler. elli beş bin çalışanı var.
O zaman Amerika'da yok.
Ee, ya şimdi bahsetmiş olduğumuz hikayenin içinde Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz yapı yok.
Evet.
Yani biz ne diyoruz? Daha üst bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapı olmazsa bu işler, o zaman biz anlattıklarımızın hepsi veyahut da hani öngörülerde bulunup işte virüs çıkacak iki bin on yılında, iki bin yirmi yılında dediğimiz zaman bunlar olmazdı.
Evet.
Şimdi Sefer bağlanmış herhalde.
Hazır mı Sefer Hocam? Bekletmeyelim, bizi duyuyor mu? Sefer Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sefer hoş geldin.
Nasılsınız? Hoş bulduk, teşekkür ederim Ertan Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim vallahi.
Sağ olun, sizi de iyi gördük. Evde kalıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Ertan Hoca'ya vereceğim sözü ama halinizi hakkını soralım. Ne yapıyorsunuz evde?
Valla evdeyiz. Yarım kalan makaleler vardı, kitap çalışması vardı. Onlarla uğraşıyoruz. E, bir yandan onları tamamlamaya e, çalışıyoruz. Bir yandan da e, yeni makalelerle alakalı olarak veri toplamaya çalışıyoruz. Evde olduğumuz için tabii zor oluyor. E, işte telefonlarla, görüşmelerle ancak halledebiliyoruz ama e, inşallah güzel sonuçlar alacağız.
İnşallah üretmeye devam.
Kanal elli sekize bir bağlanamadık gitti geçen gün.
<laughs> Evet, internet altyapısından kaynaklanan bir problem oldu. Zaman zaman oluyormuş zannediyorum. Ama inşallah bir dahaki sefere yaparız inşallah.
Şimdi Beyza, ben yönetim danışmanlığı şirketlere yaptığım için şimdi e, sevgili Sefer'le de bazı konularda e, iş paylaşımı yapıyoruz.
İnşallah.
Sefer biliyorsun marka üzerine çalışıyor.
Evet.
Ben de uzun süredir otuz yılı aşkındır reklamcılık yapıyorum. Aynı zamanda bir şirketimiz de o, o işleri yapıyor. Şimdi e, bu programı asıl yapmamız nedeni, tabii biz tıpla ilgili yani ukalalık edemeyiz. Doktorlarımız bütün kanallarda çıkıyorlar, anlatıyorlar.
Estağfurullah.
Biz bundan sonra koronavirüs sonrası ekonominin nereye gideceği, şirketlerin nasıl yapılanacağını konuşalım istedik bu programda. Dolayısıyla Kerem Alkin, Ferman Hoca ve Sefer Darıcı bizle birlikte olacak. Sefer'in de asıl konusu şu, e, bütün aslında turizm sektörü, işte inşaat sektörü ve e, yiyecek içecek sektörü gibi sektörlerde neler olacağını e, öngördü, nasıl öngörürsün, neler olacağını bize söyle demiştik. Bir çalıştı, onları bize bir aktarmaya başlasın.
Buyurun Sefer Hocam.
Şimdi öncelikle e, tüketim e, davranışlarında neler e, değişti? Tüketici davranışları e, bu Covid on dokuz pandemisi sürecinde nasıl değişti? Onları bir ele almamız lazım.
Nasıl değişti? Evet.
Şimdi e, dünyaya bakış açımız, e, hayata bakış açımız, e, birçok şeyimiz değişti aslında. E, alışkanlıklarımız, rutinimiz ciddi bir şekilde etkilendi. E, markaya bakışımız, lüks, statü, işte terfi, yeni ev, yeni araba, e, bunların hepsini yeniden sorgular bir hale geldik. E, aslında bu e, sorguladıklarımız, geçmişte yaptıklarımız, işte geleceğe ilişkin planlarımız, e, hayata bakış açımızı da e, değişikliğe uğrattı ve bunu, bunları yeniden sorgulamamıza neden oldu. E, alışveriş dürtüsünden işte bağımlılığa, e, satın almak için, sahip olmak için e, can attığımız aslında birçok şeye ilişkin e, yargılamamamız e, değişikliğe uğradı. E, kendimizi yeniden ölçtük, aslında anlamaya da çalıştık bu sürecin içerisinde. Yani evde kalmamızın e, bu anlamda bize faydaları da oldu. E, kesinlikle vazgeçemem dediğimiz e, ve e, onsuz olamaz dediğimiz şeylerin aslında olmasa da olduğunu, e, ölümün e, gerçekliği karşısında e, bunların aslında bir çırpıda vazgeçilebilir olduğunu da öğrenmiş olduk. E, birçok şeyin çok daha aslında ciddi farkına vardık bu süreçte. E, bunlardan bir tanesi de e, ciğerlerimizi doldura doldura nefes almanın aslında lüks bir arabadan e, daha önemli olduğunu anladık.
Kesinlikle.
E, işte marketten aldığımız bir ekmeğin aslında ne kadar büyük, büyük bir nimet olduğunun yeniden farkına vardık. E, gereksiz kırgınlıkların, işte küslüklerin e, ne kadar önemsiz olduğunu, işte sevdiklerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla işte aynı ortamda bulunabilmenin, sohbet edelim, edebilmenin bile ne kadar güzel olduğunu anladık. E, israf eğlencelerinin, o israf partilerinin şımarıklığını, e, şükretmenin aslında faziletini e, bir kez daha anlamış olduk. E, işte virüsten e, hasta yatan yakınımızın yanına gidememenin, e, ölünce ona son görevimizi yapamamanın ne kadar acı olduğunu, e, sevdiklerimizin bu anlamda kıymetini ne yaptık? Bir kez daha anlamış olduk. E, sadece onlar değil, ya işimizin, iş arkadaşlarımızın kıymetini, e, şikayet ettik, ettiğimiz şeyleri bile özlediğimizin aslında e, yeni anladık. Bazı şeylerin yeni farkına vardık. E, ki bu süreçte özellikle ibadetle ilgili de işte camide cemaatle namaz kılmanın, hep birlikte edilen duaya amin demenin de aslında ne kadar güzel bir şey olduğunu yeniden keşfettik. Ee, işte bazılarının işte gitmek için can attığı, işte Amerika'sının veya Avrupa'sının kendi vatandaşına aslında bu süreçte nasıl değer verdiğini, e, kendi memleketimizin aslında ne kadar daha kıymetli olduğunun yeniden farkına vardık. E, bilim insanlarının öneminin e, bizi e, çok o değer verdiğimiz popüler kültür öğelerinin değil de aslında yarın bir gün bize yine lazım olacak şeyin e, bilim olduğunu e, bir kez daha anladık. Ve en önemlisi de aslında e, yerli ve e, milli olmanın önemini, e, ülkemizde üretebilmenin öneminin yeniden farkına vardık. Bu süreçler bizler için, e, tüketiciler için, hepimiz için önemliydi. Bakın ben bazı e, bununla ilgili araştırmalar sizinle paylaşmak istiyorum.
Kesinlikle. Buyurun.
E, mesela insanların bu tüketim algılarıyla ilgili, e, özellikle lüksle ilgili tüketimlerinde yüzde altmış bir oranında insanlar, yapılan e, o çalışmadan bahsediyorum, The Guardian'da da yayınlanan da, lüks tüketim maddelerinin de olan e, onunla satın almaya ilişkin e, isteğinin yüzde altmış bir oranında e, azaldığını, siparişlerinin aslında bu anlamda lüks tüketim maddelerine ilişkin siparişlerinin de azaldığı görülüyor. yüzde yirmi birlik bir kesim ise bu virüs süreci, pandemi süreci bittikten sonra tekrar geri lüks tüketim maddesi almayacağına ilişkin kendisine söz verdiğini söylüyor. E şimdi e, baktığınız zaman aslında insanların yapmış oldukları alışverişleri, tüketim harcamalarını, kendi ev ekonomilerini, kendi bütçelerini de ve bunu nasıl kullandıklarını da yeniden sorgulamaya başladıklarını görüyorsunuz. İşte Guardian'dakinde diyor ki mesela yüzde doksan oranında bu verilerin toplandığı katılımcılarda yüzde doksan oranında alışveriş ve